Susadıysanız su başka bir şeydir. Ama size hocanız su hakkında ödev verdiyse, ne bileyim suyun psikolojik anlamı, suyun divan edebiyatındaki mazmun olarak kullanımı, suyun jeopolitik değeri, suyun moleküler yapısı gibi oldukça ağır başlıklar. Susayan sizi bu defa suyun bilgisine doğru yönlendirir ve yavaş yavaş bir su profesyoneli olmaya başlarsınız. Evet, suyun bilgisi ister H iki O yazın, ister water, ister wasser, ister su. Evet, milyonlarca sayfa bilgi ve teknik detayla karşı karşıya kalırsınız. Suyun bilgisi oldukça geniştir. İnsan bedeninin yüzde yetmişi, yer kürenin de yüzde yetmişine yakını sudur. Bulutlar, yağmurlar, okyanuslar, denizler, göller, nehirler, dereler su ve dünya savaşlarının, gelecek savaşlarının özellikle muhtemel en büyük nedeni yine su kavgasıdır. Su kaynaklarına erişim çok ciddi sosyal problemdir. Çok ciddi ekonomik sıkıntıdır. Bütün bunlara dair bilgiler istediğiniz kadar çoğaltabileceğiniz bilgilerdir. Sizi prof yapabilir, doçent yapabilir, doktora teziniz olabilir suya dair bir araştırma. Ama susadınız mı? İşte bu duyum, o serinliğin dudaklarınıza dokunup sonra damaklarınıza adeta böyle muhteşem bir zerafetle selam verip arkasından gırtlağınıza doğru süzülmesi, evet ben su içiyorum duygusu bambaşka bir şeydir. Su içerken, susamışken suyun kendisiyle karşı karşıyayızdır. Aramızdaki ilişki susayan ve su ilişkisidir. Yani muhtaç ve ihtiyaç ilişkisidir. Ama suyun üzerine çıkıp onun hakkında felsefe yapmak, onunla ilgili bir takım araştırmalara imza atmak profesyonelliktir. Bütün bunları niye mi anlattım? Bakın, dudağımıza bu kadar zarif, bu kadar berrak, bu kadar anlaşılır, bu kadar sade bir suyu indiren dimağımıza, aklımıza da işte bu kadar sade, bu kadar kolay anlaşılabilir sözü indirmiştir, indirmektedir.
Kur'an'dan bahsediyorum. Gerçi bütün varlık sözdür de şimdilik Kur'an'dan bahsettiğimi düşünün. Bu suyu dudağımıza bu kadar sadelikte dokunduran ve bunu damarlarımızdan hücre içine kadar her vesileyle hayat kaynağı yapan yaratıcı, elbette ki sözünü de bu su berraklığında bize sunmaktadır ve söylemektedir. İşte burada şu soru akla gelir. İyi de ben Arapça bilmiyorum, Kur'an'ı anlamam. Arapça bilmek bir profesyonel iştir. Bense size belki farkına varmadığınız bir detayı hatırlatayım. İkra diye başlayan, hepimizin hayatını kökünden değiştiren o süreç, Kur'an'ın iniş süreci, vahyin insanlığın ufkuna değdiği o sürecin başladığı yıllara gidelim. Hira'dan inen peygamberimize eşlik edelim ve onun Mekke'de, Mekke'nin o günkü ortamında söylediklerini duyalım. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak diye devam eden Alak suresinin ayetlerini Mekke sokaklarında yankılandıralım. Bu sözler Arapça. Ve o gün Mekke'de bu Arapça sözleri anlayabilecek, en iyi anlayabilecek kişinin adı Ebul Hakem, Amr diye bildiğimiz, aslında Türkçe'ye Ömer diye geçen Ebul Hakem'i biz artık Ebu Cehil diye biliyoruz. Gerçekte hikmetin babası diye anılan, deyim yerindeyse kendi içinde entelektüelliği olan bu adam o gün Arapçayı en iyi anlayan, en iyi bilen kişi. Ebul Hakem, hikmetin babası. Ama aynı Mekke sokaklarında Arapçayı en zor anlayacak, Arapçayı en son anlayacak bir kişi daha var. Gariban. Öyle ünvanı falan yok. Biz onu Bilal diye biliyoruz. Hazreti Bilal radıyallahu anh. Habeşli, yani apayrı bir ülkeden, yani Mekke'de köle olarak yaşamakta ve ana dili Arapça değil. Peki şimdi soralım bakalım. Arapçayı en iyi bilen Kur'an'ı, vahyi anlamadı. Arapçayı en az bilen, belki hiç bilmeyen Bilal anladı.
Kafanızı karıştırmak için, evet kafanız karışsın, altı üstüne gelsin. Bundan memnun olurum. Arıza çıkarmak için söylüyorum. Arapça bilmek Allah'ın sözünü anlamanın garantisi değildir. Bilmemek de Allah'ın sözünü anlamama sebebi değildir. Arapça bilmek, tecvidi, grameri, sarf, nahivi bilmek suda olduğu gibi profesyonel bir iştir. Bazıları suyun moleküler yapısını çok daha iyi bilir. Bazıları suyun psikolojik anlamını ya da jeopolitik değerini çok daha iyi anlatır bize. Amenna, uzmandırlar. Elbette ki onların uzmanlığına hürmet ederiz. Profesyoneldirler. Ama susayan amatördür. Susayan, dudakları çatlayan acemidir ve suyun karşısında acemi olarak vardır, profesyonel değildir. Ve suyu herkesten çok o anlar. Daha doğrusu o yaşar. Bilal gibi. Şimdi tekrar soralım. Kur'an profesyonellerin anlama konusu mudur? Kur'an profesyonellere mi hitap eder? Amatörlere, acemilere mi hitap eder? İsterseniz bir de şöyle kısaca bakalım Kur'an'a. Kur'an hitap ederken ya eyyuhel profesörun mu diyor? Ya eyyuhel yardoçentun mu diyor? Ya eyyuhel müftüler mi diyor? Ey din görevlileri mi diyor? Demediğini biliyorsunuz. Ama en başta, en başta, en sade, en acemi tarafımıza hitap eder. Ey insan! Unutan, hatırlayan insan. Sonra en düşen, en acemi, en amatör yanımıza hitap eder. Ey Adem'in oğulları ve kızları! Babanız bu hayata düşerek başladı. Yanılgıyla başladı. Ve insanlık tarihinin ilk cümlesi Rabbimiz biz hata ettik cümlesi. İşte siz o adamın oğlusunuz, torunusunuz diye bize hitap eden Kur'an, bakın yanılan, düşe kalka yürüyen parçamıza hitap ediyor. Ha, bir de en sık hitap tarzı var ki, ya eyyühellezine amenu. Dikkat edin, ya eyyühel müminun değil. Yani iman etme işini tamamlamışlar diye bize hitap etmiyor Kur'an. İman etme çabasını sürdürenler diye hitap ediyor. İman etmeye devam edenler. Unuta hatırlaya iman edenler. Zaman zaman gerçeğin üzerine örtüp zaman zaman onu keşfedenler. Zaman zaman gaflete düşüp tekrar uyananlar olarak bize hitap ediyor.
Siz bir sevdiğiniz olsa onun dili yabancı diye, mesela Rusça ya da Almanca konuşuyor diye onunla anlaşamaz mısınız? Ama sevmediğiniz kişi çok iyi Türkçe bilince onunla anlaşıyor musunuz? Çok iyi Türkçe bilen herkesle anlaşıyor musunuz sahi? Elbette hayır. İşte başa dönersek suyun bilgisiyle suyun kendisini karıştırmayalım. Kur'an'ın bilgisi elbette ki profesyonellerin işidir. Ama Kur'an'ın kendisi çatlamış dudağımıza merhem olacak, ağlayan kalbimize işte sana geldim diye teselli olacak, şaşırmış aklımıza, sürekli sürekli sendeleyen zihnimize, işte buradayım, senin yanındayım diye yol gösterecek olan söz, vahiy herkese açıktır. Tıpkı denizin herkese açık olması gibi. Dalgıç olmamız gerekiyor mu? Denize varmak ve denizin tadını tatmak için siz öyle düşünün. Ve acemileri, acemi olmayı, amatör durmayı sevin.